Bölüm bir Karanlık. Ay! Allah'ın cezası. Oğlum hiç bakmadım oraya lan. Abi bu ne? Not var, seçenekler, hassasiyet, e, default falan filan. Sesi ayarlayamıyoruz mu abi? O zaman devam. Oğlum. Bir dakika. Nereden geliyor bu? Burada ne var? Hiçbir şey yok. Tamam. Bu ne abi? Sen kimsin? Burada ne işin var? Ne diyorsun lan sen? Salağa bak. Bismillah, daha yeni geldim, ben de bilmiyorum. Bu ne abi? Tuvalet kağıdı değil mi? Vazo bu, tamam bırak. Abi bismillah. Kapı kilitli diyor. Ay! Oğlum ne oluyor? Kapı kilitli abi. Ne oluyor? Aa, telefon çalıyor. Hello.
The number you have reached is not in service. This is a recording.
Ee, buna bakmış bize. Telefonumuzda ışığı açtı. Kapı açılabiliyor beyler. Eyvah. Vallahi açtı. <gasps> Abi bismillah lan ne oldu ki, ben anlamadım ki. <gasps> Abi hiçbir şey görmüyorum. Orada projeksiyon var, bir şey var. Ne yapacağız şimdi ki? Şimdi şuradan geçelim. Buradan geçemiyorum. Şuradan geçeceğim. Kitaplar falan var. Find Winners. Winners. Tamam, bunlar şey abi. Bu ne abi? Abi çok korkunç değil mi? Sese bak. Müzik, place falan filan. Tamam, açık kalmış. Modern bir oyun arkadaşlar. On numara beş. <gasps> Aga bismillah ya. Bu ne? Burada bir şey yok. Bu ne?
Abi bir saniye lütfen. Kapı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha. Yatakmış ya. Her şeyden korkmaya başladım. Abi bunları tek tek inceleyebiliyoruz. Eyvallah da ne gerek var? Şu ne abi? Bu ne abi? Ne var bunda böyle? Taş. Gereksiz. Açılmıyor buralar. Yatak boş abi. Yakılmış ama düzenlenmemiş. Eyvallah. Abi bu sesler ne? Ananı avradını. Bu ne şimdi? Şuna bakalım. kırk, seksen, yirmi, otuz. Ne oluyor? Bu ne yazıyor burada? Kaplumbağa mı? Ne böyle, fare mi? Garip bir şey. Hiçbir şey yok abi. Çıkalım buradan. Yalnız var ya, çok ürkütücü bir oyun beyler. Beyler bayanlar. Vallahi Allah ne verse gidiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan! Kapı mı açıldı orada? Kapı kapandı, tamam. Bura mutfak mı? Abi hep ses geliyor bak. Ne oluyor? Bu ne böyle? Saçma sapan şeyler. Şuraya bakamadık abi. Burada bir şey var mı bize özel? Bakmamız gereken bir şey. Hiçbir şey yok abi. Tertemiz bura. Ama ev çok güzel, bir aydınlık olsa. Bir dakika. <gasps> Oğlum bu ne? <gasps> Tamam. Bir dakika. Of. Abi bir halt görmüyorum ki, bir saniye. Şimdi ne yapacak bu? Ne yazıyor burada dayı? Burada daha uzun yazıyor. Ne yazısı acaba bu? Kapı açılmıyor, okey. Geri mi döneceğiz? Olay bu mu yani? Galiba geri döneceğiz. Çok ters geldik ben. Bismillah. Bismillah. Bismillah, orada bir şey çekiyor. Ananı avradını, gir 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 gir.
Abi korkudan en başa geri döndük ya. Böyle bir şey var mı? Ne oluyor lan orada? Az bir dakika. Biz buraya geldik. Buraya gitmedik değil mi? Abi her yerden bir ses geliyor, kafayı yersin. Ne oluyor? Kasa var burada. Geri zekalı oyuncak. <laughs> Ya, ya böyle bir oyuncak olabilir mi abi? Bu ne ya? <laughs> Ay hiç gülesim yoktu ya. Allah çekil. Huh! Of. Abi bu ne? Of, kalbim iniyordu arkadaşlar. Kilitli. Burada bir şey yok. Buraya zaten bakmıştık. Bura bizim odaydı. Buraya gelmiştik zaten. Yatak odası ilk baktığımız yatak odası. Şurada bakmadığımız bir yer var diyecektim. Bura açıldı mı? Açılmamış. Bizim anahtar mı bulmamız lazım? Bir şey bulmamız lazım abi. Abi korkunç. Abi her şeye dokunabiliyorum ama yani neyi bulmam lazım? Ocak yanıyor mu? Ama o zaman şu televizyonun olduğu odada olabilir belki de. Aradığımız şeyler. Burada hiçbir şey yok abi. Bu ne? Açabiliyoruz mu burayı? Açamıyoruz. Tamam. Burayı açamıyoruz. Abi şu televizyon odası vardı ya. Oraya mı gideceğiz acaba?
Bura neydi? Bura şeydi. Banyo. Başladığımız yer. Burada bir şey bulmamız lazım galiba. Şurada bir şey var. Ay yok şeymiş ya. Televizyonun olayıymış ya. Şimdi kara lanet olsun, ben neredeyim? Ah başım ağrıyor. Toparlanıp buraya açmam gerekiyor. Anahtar kapı açılmıyor. Kilit açmak için anahtar bulmak iyi olurdu. Abi anahtar yok ki hiçbir yerde ya. Anahtar görebildiniz mi arkadaşlar? Ben göremedim bir şey. Ya şöyle ters çevirsem falan bir şey düşer mi? Bunlar boş boş şeyler. Görsel için. Aynen öyle. Burada bir şey var mı? Şu ne? Koltukta acaba düşmüş olabilir mi? Masa. Masa şunun içinde bir şey var mı? Bomboş. Bomboş abi. Hiçbir şey yok. Koşabiliyormuşuz arkadaşlar, onu da öğrenmiş olduk. Kesin bu odada var ya. Şu şeyin içinde ha. Ama nasıl açacağım ki onu ben? Bir alçere kası açılır. Stetoskop hareket ettirin. Ekranın sağ tarafına kaydırın ve gıyalı ekranın tarafına kaydırın. Ne diyor lan bu? Sağa veya sola çevirerek ardından diğer tarafa çevirerek başka bir kırık sesle sağ. Bir dakika şimdi daha sonra gıyalı sağ veya sol tarafına kaydırın. Ee, He. Hadi oğlum. Oo. Hadi. Açıldı mı? Hadi. Açtık galiba. Abi ne oldu? Oyunun hakkı bile pardon. Herhalde açamadık mı yine ya? Sıra tamamına kadar devam edin, kasa açılacaktır. Açılmadı abi. Açılmadı abi. Aç açamadık ki bir türlü. Ee, kilitlendi mi lan komple? Kasa açıldı mı abi? Kaydırıyorum sağ tarafa. Yok abi, biz bunu açamıyoruz, hayır. What the fuck ya.
Arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorunda kaldım çünkü kasayı açamadım. Onu öğrenip daha sonraki bölümde ilerleriz büyük ihtimal ama bunun ikinci versiyonunu devam edeceğiz.
Ben bunu açamıyorum abi, niye?
Abone olmayı unutmayın lütfen.